Diğer, diğer adı ne bunun?
Haraç mı hocam?
Harnup bu, harnup.
Hocam haraç. Hocam bir de şey.
Haraç mı? Evet. Sevindiniz mi? Mutlu oldunuz mu? Değil mi? Sakın onu düşürme.
Oo, toprağın oldu.
Hala uğraşıyorlar. Bak geri geldi bir tanesi. Evet hadi. Hani Kemal oradan mı döndü? Hadi bir deneyin bakayım buradan. Miraç. Atla oraya. Bak yukarıdaki dalı tut. Yukarıdaki dalı tut. Orada orada bak. Minik dal var orada. Evet Ahmet çıktı. Hadi deneyin ya, bak boşuna video çekiyoruz. Evet diyor bir tanesi de. Çıkamayacaklar galiba. Evet Kerem deniyor. Bakalım Kerem'i görelim. Ne yapabilecek? Bak Kerem bak. Kerem yapıyor. Evet Kerem hadi göreyim seni. Öbürü kim? Kim çıktı başka oradan? Vay dur şunları. Evet Kayra çıkıyor. Aferin Kayra. Hadi göreyim sizi. Aferin lan size. Süpersiniz. Haydi. Ama önemli olan Kayra'nın olduğu yerden çıkmak. Aferin size Kayra ve kim o? Abdülaziz. Aferin size. Harikasınız. Düşmeyin yere. Gerçekten tebrik ederim. <laughs> On altı. Kerem daha çıkamadın mı? Ensarullah sen çok cevelledin orada ya. Aa. <laughs> Hayaller top, gerçekler dağa tırmanış. Tabii ki de atacağım. <laughs> Oradan inmeyeceksiniz, devam edeceğiz.
Tamam yürüyeceğiz zaten. Hadi. Bak, bak bunu da <laughs> koparmışlar. Ya hadi çıkıyorsunuz mu? Kerem. Hadi o dalı tut bak yukarıda bir tane dal var. Aferin bak. Bak biri daha çıktı. Tebrikler. Yukarıdaki. Evet, lojistik destek aldı Kerem. Sonunda başardı çıkmayı. Aferin lan size. <laughs> Gerçekten ya. Evren oradan düşersen bak pörtlersin burada. <laughs> Evet, insan zinciri oluşturdular. Evren'i çekecekler oradan. İyice tut, sa- sağlam tut. Kayra sağlam tut. Sağlam tut, sağlam. Hadi helal olsun hadi. <laughs> Öyle mi? Evet hadi Evren tut şunun elini.
Ay. Bacağım kesildi bacağım.
Haydi. Çok yoruldular. Evet burası da sonu artık. Okula geldik. Evet gençler hadi. Sallayın ellerinizi bitirelim. Teşekkür ettik.
Çekiyorum hocam. Hocam gruba Hocam vallahi ya. Ama yedi kişiyi böyle insan zinciri. Hocam vallahi bakın. Yapmayın.
Bir dakika bir dakika sen. Sen yeni video çekiyorsun devam ediyoruz tamam mı böyle. Tamam biraz da siz çekin biraz ben çekeyim. Koş. Evet bir dakika oraya gitmiyoruz. Bekle biraz bir iş daha var. Bir etkinlik daha var.
Topluca hocaya mesaj yağdırıyoruz. La kaza oldu. Kaza olmuş Miraç. Ay biraz şey var lan. Ağzı var. Kuru bira var. Ay. Üstümüz kirlendi ya. Oğlum lan bana salak mı yapıyorsun? Fışkırmıyor toz o toz. Bilmiyorum. Lan Miraç dağıtıyorlar mı? Zengin oluruz ha.
Bekle.
Hocam söylüyor mu on eksik?
Evet, buradan aşağı inecek var mı?
Var hocam var. Oo. Hocam arı var hocam. Gebeririz hocam o ne?
Buradan at, at iniyor.
Evet buradan gideceğiz. Evet geri çıkacağız ne sandın? Hocam ben inmeyeceğim. Lan buradan gidilir oğlum ya. Oğlum bu ne ya? O, o kadar şey, o kadar şey çıktık ya. Buradan mı yürümeyeceğiz? Tutabilirsin beni yani. Sıkıntı olmaz. Efendim hocam. Tamam hocam. Hocam bakayım hocam. O geç hocam.
Evet hadi göreyim sizi. Gençler hadi. Evet çabuk kaçaklar sizi. Evet bakalım bunlar nasıl çıkacaklar. Hadi biri denemeyecek mi? Buradan. Buradan çıkacaksın. Hadi. Diyoruz. Evet burada bir challenge söz konusu. Bir meydan okuma söz konusu. Güya şunlar çıkmışlar ama tabii ki de yalan. Tabii ki de yalan. <laughs> Evet. Yanlış yerden çıktılar.
Hocam hangi tava?
Buradan normal buradan çıkmanız gerekiyor.
Ha, sol sağ mı?
Fark etmez. Çık yukarıya buradan. Öyle mi? Bir tek sen çıktın. Evet Ahmet hadi göreyim seni. Kayra'yla beraber. Geliyor. Evet hadi Ahmet. Var ya. Aferin sana ya. Aferin Ahmet sana, harikasın. Bak hani yapamazdı Ahmet. <laughs> on altısını istiyor. Bak hani çıkılmıyordu. Bak. Bak çıkan çıkıyor ama. Kim çıkmaz çıkılmaz diyor. Hadi dene bak nasıl oldu. O Berat. Aferin lan Ahmet. Gerçekten aferin. Evet. En ko evet Ahmet gerçekten tebriği hak ediyor. Evet ne kadar toprak taş varsa döktüler. Öyle mi? Hadi in de çık o zaman geri. Çıkabilirsiniz. Hadi ya çıkamadınız mı daha? Evet insan insan kurtarma operasyonu başlamıştır ona göre. Hadi. Evet insan zinciri oluşturuyoruz. Hayır Evren. Geri gel hemen.
Gel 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 gel.
Üstü başı mahvoldu ya.
Çek dediğimde çekin.
Evet biraz bırak biraz bırak. Ay sen de elinden tut sen de. Kayra. Hayır ya bu olur mu? Olmaz. Tut öyle olmaz. Evet Kayra hadi. Heh.
Hadi.
Hmm.
Ama çıkamam.
Biliyoruz. <laughs> Evet gel azıcık gel. Uzan azıcık aşağı in aşağı in. Azıcık aşağı in.
Hocam acaba siz de çekmek yerine yardım mı etseniz?
Hayır ben şu anda iş yapıyorum. <laughs> Sus lan. Kemal abi hadi tut.
Hadi. Bekle. Bekle. Çekme çekme.
Hadi biraz daha in aşağı biraz daha. Bırak biraz daha bırak. Biraz daha bırak. Az daha bırak az daha bırak.
Önce hocam ben
Evet hadi bu kadar. Evet tut ayağını.
ayakkabı çıkar.
Çıkmaz çıkmaz altından tut. Biraz daha biraz daha biraz daha. Ha, öbür elini de bana ver. Öbür elini de bana ver.
Hocam ne olur.
Beni tutun beni tutun gel buraya. Lan buraya gelin buraya. <laughs> Lan tutun tutun. Oğlum tut. Şunun elini tut. Elini tut elini. Kalkma sen de şuradan. Kalk oradan.
Hocam.
Ayağını çek ayağını.
Hocam hocam aslında çek şunu.
Evet. <laughs>
Hocam var en iyisi Alişan en iyisiydi.
Tebrik ederim hepinizi. <laughs> Evren ceketini al.
Abi herkes.
Evet şimdi buradan çıkanlar geri iniyor. <laughs> Evet aferin size. Gidiyormuşum. Ne yapıyorsun lan? Evet yürü.
Hocam artıyı atacağız.
Şimdi dur. Sen al azıcık sen ver onu çek.
Bizim mahalle en çok adam ben çıkarım.
İleri git ileri git.
Ama biz de seni çektik.
Ahmet buradan çıkabiliyor. Tebrik ederim seni. Ha gayret Ahmet, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Woohoo! Ahmet başardı. Kayra. Aferin size. Evet, tebrik ederim. Peki. Su mu içeceksin? Artı mı? Artı mı istiyorsunuz? Olmaz mı ya?
Hocam onlar cesaret o kadar uğraş.
Evet, o kadar uğraştık.
Hocam onlar cesaret.
Aferin size.
Yine inmeye bile cesaret edemez.
Evet, bak mesela şunlara.
İnin o zaman. Ben inecektim. Canım istemedi. Niye bizim, bizim de canımız istemiyor?
Ama Ahmet yuvarlanmıştı orada. Tamam ya. Artı olmaz mı? İstediğiniz artı olsun ya.
Sağ olun hocam.
<laughs> Evet, bugün de çocuklar tek parça götürmeyi başardım.
Ölmek var, dönmek yok.
Etkinliğimizi burada bitirdik.
Hocam şuradan mı çıkacağız hocam?
Sağdan. Sağ takip et, takip et. Koş, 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 koş.
Benden bu kadar.
Çok mu yoruldunuz?
Hocam ne yap? Hocam felç geçirdik ya.